Ordu perde arkasına çekildi. Ancak sahne gerisinden müdahalelerini devam ettirdi. Halkın her türlü hak arama girişimleri, sendikal haklar, inandığı gibi yaşamak, Kürt kimliğinin tanınması, resmi ideoloji adına demokrasi vitrininin ardındaki darbe kurumları tarafından gerek kanuni gerek kanun dışı yollarla bastırılmaya, sindirilmeye çalışıldı.
Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
Demokrasideki demos işin içine girebilmiş değildir. Evet, bir seçilmişlik olgusu vardır ama bu henüz nüfuz edememiştir. Ne devlete ne sisteme nüfuz edememiştir. Sadece vardır ve nüfuz etmeye çalışmaktadır.
Her zaman asker her müdahalede kendi yaşam alanını, iktidar alanını genişletmiştir.
12 Eylül darbesi sonucu ortaya çıkan siyasetin etkisiyle 1980 ve 1990'larda sağ partiler giderek güçlenmiş ve bunun sonucu olarak Refah Partisi 1995 genel seçimlerinde az farkla da olsa 2. DYP ve 3. ANAP'ın önünde birinci parti olarak çıkmıştı. 1996 yılında seçimlerin ardından kurulan DYP-ANAP koalisyon hükümeti, Refah Partisi'nin güven oylaması hakkında hukuksal inceleme yapılması için Anayasa Mahkemesi'ne yaptığı başvuru haklı görülerek güven oylaması geçersiz sayıldığından dağıldı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birinci parti durumunda olan Refah Partisi ile ikinci parti olan DYP arasında kurulan 54. hükümet, yani Refah Yol Hükümeti 8 Temmuz 1996'da mecliste yapılan oylamada güven oyu almayı başardı. Refah Partisi ile halkın özellikle İslami taleplerle siyaset sahnesine çıkması, ekonomide Anadolu sermayesinin yükselerek devlet destekli büyük sermaye ile rekabete girmesi, egemenlerin yeniden irtica nöbetlerine yakalanmasına yol açtı.
İrtica söylemi her şeyin üstünü örtebilirdi. MGK toplantıları artık tarihi olmaya başladı. PKK'dan daha tehlikeli ilan edilen irticaya karşı kamuoyu oluşturulmaya çalışıldı. Üniversite rektörlerine, medyaya, yargıya, patronlara briefingler verildi. Bu propaganda halkta tutmadı ama söz konusu çevrelerde rağbet büyüktü. Batı Çalışma Grubu, Sicil Çalışma Grubu, valiler, garnizon komutanlıkları, hükümet, yargı mensupları, kartel medyası, TÜSİAD, YÖK, DGM, irtica ile mücadelede birbiriyle yarıştılar.
Darbeler sonrası özgürlüklerin yerine korkular ikame edilir. Ve yüzlerce, binlerce suçsuz insan gözaltına alınır, tartaklanır, korkutulur ve düşüncelerinden vazgeçmeleri, ıslah edilmeleri tırnak içinde istenir. Oysa asıl ıslah edilmesi gereken darbecilerdir.
Başbakanlık Kriz Yönetmeliği ve Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nin imzalanmasıyla doğal afetler de dahil olmak üzere MGK'nın kriz dediği durumlarda MGK yaptırım uygulayabilecek bir üst yapı haline geldi. Buna göre parlamento devre dışı bırakılıyor, yasama organı MGK oluyordu. Bunun ilk pratiği de 28 Şubat'ta uygulanacaktı. Dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Çevik Bir'in ifadesiyle demokrasiye balans ayarı yapmanın vakti gelmişti. 28 Şubat 1997'deki MGK toplantısında alınan kararlar hükümete bildirildi. Kararlarda laiklik için yasalar uygulanmalı, tarikatlara bağlı okullar denetlenmeli ve Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilmeli, 8 yıllık kesintisiz eğitime geçilmeli, Kur'an kursları denetlenmeli, tevhidi tedrisat uygulanmalı, tarikatlar kapatılmalı, irtica nedeniyle ordudan atılanları savunan ve orduyu din düşmanıymış gibi gösteren medya kontrol altına alınmalı, kıyafet kanununa riayet edilmeli, kurban derileri kökten dincilere verilmemeli, Atatürk aleyhindeki eylemler cezalandırılmalı maddelerinin altı çiziliyordu.
Hakikaten bazı şeyler değişti. Yani diyelim Türkiye'nin ülke kodları, yani ülkenin karakterini belirleyen bir takım kodlar değişti. Mesela 12 Eylül'ün Atatürk'ü daha mütedeyyin bir Atatürk'tü. Daha sonra 28 Şubat'a tanık olduk. 28 Şubat'ın Atatürk'ü Dinle, imanla hiçbir alakası olmayan bir Atatürk olarak ortaya konuldu. 12 Eylül'ün Atatürk'ü İmam Hatiplerin açılmasına imkan tanıyordu mesela. Biraz başörtüsüyle sorunluydu. 28 Şubat'ın Atatürk'ü hiçbir şeye gözünü yummuyordu. İnsanların caminin yakın, yani o dönemi darbeyi yapanların, o gün darbeyi yapanların ortaya koyduğu Atatürk karakteri ile daha sonra 28 Şubat'ta darbe yapanların ortaya koydukları Atatürk karakteri farklıydı. Neden farklıydı? Birinin yapmak istediği iş ayrıydı, ötekinin yapmak istediği iş ayrıydı. Herkes kendi yapmak istediği işe göre bir Atatürk yontup ona göre bir proje uyguluyordu.
28 Şubat kararlarını bir teşkilatçı gözüyle baktığınız zaman şunu çok net görüyorsunuz. Burada halk yok. Halk hesap edilmemiş.
Refah Yol hükümetinin Başbakanı Necmettin Erbakan'ın havada yakıt ikmali olarak tanımladığı, Başbakanlık görevini hükümet ortağı DYP Genel Başkanı Tansu Çiller'e vermek amacıyla 18 Haziran 1997'de istifasını Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e sundu. Ancak Demirel, hükümet ortaklarının arasındaki protokolü dikkate almadı ve hükümeti kurma görevini mecliste çoğunluğu olmayan muhalefete, ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. Daha sonraki bir aylık süre zarfında Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel birçok DYP milletvekilini bizzat arayarak partilerinden istifa etmeleri gerektiğini, etmezler ve Mesut Yılmaz hükümeti güven oyu alamazsa askeri darbe olacağını öne sürerek DYP grubunun parçalanmasını sağladı. 12 Temmuz'da Mesut Yılmaz başkanlığında ANAP, DSP, Demokrat Türkiye Partisi arasında kurulan 55. hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden güven oyu aldı. MGK'nın 28 Şubat kararlarının ardından 8 yıllık kesintisiz eğitimle İmam Hatip liselerinin orta kesimleri kapatıldı. Üniversiteye yönelik katsayı sınırlamalarıyla lise kısımları işlevsiz hale getirildi. Kamu kurum ve kuruluşlarında, üniversitelerde, İmam Hatiplerde başörtüsü yasaklandı. Kur'an kursları kapatıldı. Devlet kadrolarından dindar memurlar tasfiye edildi. Vakıf ve dernekler üzerinde baskı kuruldu, yöneticileri kovuşturuldu. Anadolu sermayesine ambargo ilan edildi. Yaş kararlarıyla ailesi, eşi, dindar, başörtülü olan, içkili toplantılara katılmayan subaylar ordudan ihraç edildi. Çok sayıda insan, yazarlar, gazeteciler de dahil gözaltına alındı, işkence ve tutuklamalar oldu.
Adeta Türkiye'yi İslamsızlaştırma politikası uygulanmıştır çok açık ve net bir şekilde. İmam Hatiplerin kapatılması ve üstelik kanunun çıktığı zamandan geriye dönük olarak uygulamanın yapılması tam bir hukuk katliamı olmasına rağmen bu açık bir biçimde yapılmıştır. Yani kapatılması derken tabii ki İmam Hatipleri kapatın dememişlerdir ama İmam Hatip'e öğrenci gitmeyecek bir takım kararları almışlardır. Yani katsayı sorunu çıkmıştır. Başörtüsü sorunu çıkmıştır. Son sınıfa gelmiş öğrenciler başörtülerinden dolayı okullara alınmamaya başlanmış ve öğrencilerin birçoğu ızdırap yaşamışlardır ve tam anlamıyla bir insan hakları ihlali söz konusudur.
17 Ocak 1998'de Anayasa Mahkemesi Refah Partisi'nin laik cumhuriyet ilkesine aykırı eylemlerin odağı olduğundan içerikli gerekçeyle kapatılmasına karar verdi. Necmettin Erbakan ve 6 partilinin milletvekillikleri sona erdi ve 5 yıl süreyle siyaset yapmaları yasaklandı. 28 Şubat yaşanmış, emrivaki kurdurulan hükümetlerle askerlerin talepleri bir kez daha eksiksiz yerine getirilmişti. Projede yer alan siyasi partiler ve generaller arasında yaşanan ganimet paylaşımı sonrasında ülke büyük bir ekonomik krize girmişti. 28 Şubat generallerinin danışmanlıklarını yaptığı çoğu banka batmış, ortaya çıkan zarar devletin hanesine yazılmıştı. İşsizlik patlamış, iflaslar korkutucu boyuta ulaşmıştı. İşte bu tablo içerisinde halk darbecilerle hesaplaşmak için sessizce önüne gelecek sandığı bekliyordu. Ve çok geçmeden millet İstanbul Belediye Başkanlığı döneminde büyük başarı göstererek tüm Türkiye'nin sempatisini kazanan ve okuduğu bir şiir bahane edilerek hapse atılan Recep Tayyip Erdoğan'ın arkadaşlarıyla kurduğu AK Parti'yi tek başına iktidara taşıyordu. Fakat darbecilerin gözünde halk bir kez daha yanlış yapmıştı. Ortaya çıkan bu sonuç kesinlikle değiştirilmeliydi. Darbe yanlıları büyüyen ve gelişen Türkiye'de gizliden yürüttükleri iktidarlarını kaybetme korkusuna kapılmışlardı. Her ne pahasına olursa olsun bu iktidardan kurtulmak gerekiyordu. Artık geleneksel hale gelmiş darbe öncesi senaryolar tekrar sahnelenmeye başlandı.
Kuşkusuz bu oyunlardan en ilgi çekici olanı yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi tezgahlanandı. Buna göre her ne pahasına olursa olsun meclis çoğunluğunu elinde bulunduran AK Parti'nin istediği Cumhurbaşkanı seçtirilmemeliydi. Hukuk tarihine kara bir leke olarak geçecek olan 367 teorisi ortaya atılıyor ve asker bir kez daha sivil siyasete, halkın seçtiği iktidara 27 Nisan bildirisiyle müdahale ediyordu. Ancak süreç hiç de darbe yanlılarının istediği gibi gelişmeyecekti. Hükümet bu muhtıraya çok daha sert bir şekilde karşılık verecekti.
Cumhuriyetimizi daha da güçlendirmek ve demokrasimizi zedeletmemek konusunda tam bir kararlılık içindedir.
İlk defa sivil bir iktidar darbeye boyun eğmiyor ve halkın kendisine verdiği yetkiyi devretmiyordu.
İlk defa bir hükümet daha önce darbecinin işareti altında sandalye varsa o sandalyeyi bırakıp gitmeye, başka bir iş üzerindeysen onu terk etmeye yeterliydi. İlk defa darbeci veya darbeye meyyal bir mekanizmanın oyunu sonuç vermedi. Karşısında daha kararlı, daha net bir tutum gördü.
Büyü bir anda bozulacaktı. Hükümet karşı hamlelerini sıralayacak, erken seçim kararıyla halka giderken yaptığı anayasa değişikliğiyle de Cumhurbaşkanlığı seçme yetkisini halka devredecekti. Artık söz de karar da milletindi. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet ve cumhuriyet. Her şey halk adına, halk için, halka rağmen yapıldı. Aristokratik meşrutiyetten oligarşik cumhuriyete değişen pek bir şey yoktu. 60 darbesiyle başlayan süreçle ordu resmi ideolojinin bekçisi oldu. Darbe anayasalarıyla vesayet rejimi yasallaştı. Demokrasi bu şartlar altında göstermelik, makyaj olmaktan öteye geçemedi. Demokrasi için temel şart olan sivilleşme, resmi ideolojinin sonu olacağından baskıcı, ceberrut ve halka rağmen halk için uygulamalarla başka bahara kaldı.